Ah, siz daha uyumadınız mı?
Uyuyamadım. Ya şu Songül meselesini düşündükçe uyku tutmuyor beni.
Ya siz onu boş verseniz Despina Hanım.
Bu Hasan Yağmur meselesini ben Bahri Bey'e söylemesem bile Saadettin'e söyleyeceğim yalnız. Kusura bakma Ümran.
Saadettin Bey biliyor ki zaten.
Nasıl?
Bayağı ben zaten onlar ikisi aralarında konuşurlarken duydum da öğrendim.
Yani olan Bahri Bey oluyor öyle mi?
Maalesef.
Ne oldu bu Adil Topal?
Artık bizi rahatsız edemeyecek.
Yani tutuklandı mı?
Öyle sayılır.
Baba, gözün aydın. Adil Topal pisliği cehennemin dibini boylamış.
Elinize sağlık Bahri Bey.
Teşekkürler.
Baba ne olacak şimdi? Bu adamın bir sürü adamı vardı.
Hepsi kendi işini yapacak.
Tamam da şimdi bu otorite boşluğu yeni bir savaşa yol açmayacak mı?
Sonra konuşuruz.
Yine de birinin bu adamların hepsini idare etmesi gerekiyor.
Benim aklımda biri var.
Kim? Poyraz mı?
Sen. Poyraz bu işlere karışsın istemiyorum.
Babacığım ben alayım mı? Alayım ben. Alayım ben. Oy, oy. Şş, şş, şş.
Bak babaya bak. Babana bak.
Babacığım torununuz günden güne size benziyor. İşte.
Yok yok, huyu suyu benzemesin. Okuyup adam olacak benim torunum.
Müsaadenizle.
Bahri Bey, bir müsait zamanınızda bir 5 dakikanızı alabilir miyim?
Ha, tabii tabii, neden olmasın. O kız nerede? Gitti mi?
Kim? İpek mi? O gitti baba. Bir daha görüşmeyeceğiz.
Ha. Güzel.
Babacığım ben bu vesileyle biraz sizden aslında özür dilemek istiyorum.
Sus Songül, sus. Sus hadi git odana. Ayak altına dolaşıp benim asabımı bozma.
Ne oldu Despina Hanım? Huzursuz görüyorum sizi.
Evet, doğrusu biraz huzursuzum.
Yine evinize mi gitmek istiyorsunuz yoksa?
Yani Adil Topal'dan da kurtulduğumuza göre...
Eğer gideceğinizi bilseydim, Adil'den kurtulmak için bu kadar çok acele etmezdim.
Aslında bu işten en zararlı ben çıkacağım galiba. Yani bu kadar alışmışken zor olacak.
Gitmeyin o zaman. Kalın. Hep burada kalın.
Aslında ben daha mühim bir mevzu konuşacaktım sizinle.
Buyurun. Buyurun, sizi dinliyorum.
Baba, affedersiniz. Neşet geldi, acil sizinle görüşmek istiyor.
Siz bakın lütfen işinize. Daha sonra konuşuruz.
Kusura bakmayın.